Merhabalar, ben Hikmet Yılmaz, Beylikdüzü Fotoğraf Derneği Başkanıyım. Bugünkü konumuz bir mobil uygulama. Adı PhotoSensia Kids. Bu uygulama Beylikdüzü Fotoğraf Derneği eğitmenleri Serap ve Samet Hoca tarafından geliştirildi. Bu uygulama ile çocuklar ve ebeveynleri hoşça vakit geçirecekleri, fotoğraf ve fotoğraf bilgisi öğrenebilecekleri bir uygulama. Bu uygulamanın Beylikdüzü Fotoğraf Derneği eğitmenleri tarafından geliştirilmiş olması bizler için ayrıca bir gurur kaynağıdır. Bu uygulamayı tüm çocuklar ve ebeveynlerin deneyimlemesini tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim.
PhotoSensia Kids, çocuklar için geliştirilmiş dünyanın ilk ve tek mobil fotoğrafçılık uygulaması. Ama bizce yetişkinler de çok şey öğrenecek.
Eğlenceli, ilham verici ve öğretici görevlerle hayal dünyanı harekete geçirmeye ne dersin? Hadi uygulamayı indir.